Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli. Fussilet suresi 12. ayetten devam edeceğiz inşallah. Böylece onları iki günde yedi gök olarak yarattı ve her göğe görevini vahyetti. Ve biz yakın semayı kandillerle donattık ve bozulmaktan da koruduk. İşte bu aziz, alim Allah'ın takdiridir. Evet, Allahu Teala yaratmış olduğu her mahluka bir görev vermiş, ona vahyetmiş ve o görev üzere devam ediyor. Hangi mahlukat olursa olsun. Yani şu dünyaya Cenab-ı Hak bir görev vermiş. 24 saat içinde kendi etrafında döneceksin. 365 6 saatte de güneşin etrafında döneceksin diye bir emir vermiş. O görevini yapıyor. İşte her bir bitkiye Allahu Teala sen şu meyveyi vereceksin, sen şu zepseyi vereceksin diye vahyetmiş, görevini yapıyor. Allahu Teala her bir hayvana arıya bal yapacaksın, işte ineğe süt vereceksin, ipek böceğine ipek yapacaksın vesaire bir görev vermiş, onu yapıyor. Rüzgara bir görev vermiş, bulutları sürükleyeceksin, görevini yapıyor. Bulutlara bir görev vermiş, yağmur olacaksın, döküleceksin belli yerlere, takdir ettiğim yerlere görevini yapıyor. Aklımıza ne gelirse kainatta hepsine Allahu Teala bir emir vermiş. O insanların hizmetinde bütün mahlukat Allah ben insanların hizmetine verdim buyuruyor. Şu ayeti çok okuyorum, yine okuyayım. Estağfirullah. Sakhkhara lekum ma fis semavati ve ma fil ardı minhu cemia. Biz bütün yerde ve gökte ne varsa hepsini insanların hizmetine verdik diyor Cenab-ı Hak. Ama ben de sizden kulluk istiyorum. İyi bir Rabbinize kul olun diye de emrini peşinden bildiriyor. Evet, eğer onlar yüz çevirirlerse de ki işte sizi Ad ve Semud'un başına gelen kasırgaya benzer bir kasırgaya karşı uyarıyorum.
Evet. Ad kavmine öyle bir rüzgar geldi ki yakıcıydı. Ateş yakıyordu, atıyordu. Hatta yağmur bulutu zannettiler. Aylarca susuz kalmışlardı. Simsiyah bir bulut geliyor. Sevindiler ki yağmur bulutu geliyor diye ama yağmur bulutu geldikçe serinlik verir. Bu tam tersi sıcaklık vermeye başladı. Derken bir de baktılar ki bulut ateş püskürüyor. Yine aynı şekilde Semud kavmine çok şiddetli bir deprem. Deprem olmadan önce de büyük bir sıcaklık, bir acayip bir hava değişikliği vardı. İşte Cenab-ı Hakk'ın azabını hatırlayın diyor yani. Eğer siz yüz çevirirseniz, Allah'a kul olmazsanız hiç acımam diyor. Peygamberler onlara önlerinden ve arkalarından gelerek Allah'tan başkasına kulluk etmeyin dedikleri zaman Rabbimiz dileseydi elbette melekler indirirdi. Onun için biz sizinle gönderilen şeyleri inkar ediyoruz demişlerdir. İnnel insane cedela diyor. İnsan şüphesiz ki cedelcidir, itirazcıdır, münakaşacıdır. Şimdi peygamberler gelince melek gelseydi kabul ederdik diyorlar. Allah başka bir ayetinde de diyor ki biz melek gönderseydik biz melekler gibi nasıl olak? Biz insanık. Bizim gibi birisi olsa da örnek alsak derlerdi diyor. Yani insan böyle her şeye bir şekilde kaçamak yolu bulur, inat eder, cedel eder, itiraz eder. Öyle bir yapısı var insanın. İnkarcılar için bahane çok. Ad kavmine gelince yeryüzünde haksız yere büyüklük tasladılar ve bizden daha kuvvetli kim var dediler. Onlar kendilerini yaratan Allah'ın onlardan daha kuvvetli olduğunu görmediler mi? Onlar bizim ayetlerimizi, mucizelerimizi inkar ediyorlardı. Bundan dolayı biz de onlara dünya hayatında zillet azabını tattırmak için o uğursuz günlerde soğuk bir rüzgar gönderdik. Ahiret azabı elbette daha çok rüsvay edicidir. Onlara yardım da edilmez. Evet. Yani değerli kardeşlerim, Allahu Teala peygamberlerini gönderdiğinde bu Ad kavmi de çok iri yarı insanlardı. Böyle cüsseli bizim gibi 2-3 misli gelir. Böyle çok kuvvetlilerdi. Ve büyükleniyorlardı, kibirleniyorlardı. Bizden daha güçlü kim var diyorlardı. Tabi Allah'ın daha her şeyi kuşatan ve hu ala kulli şeyin kadir olduğunu inkar ediyorlardı. Allah da onları helak etti. Dünyada da zillet verdi, ahirette de büyük bir azap verecek. Semud'a gelince onlara doğru yolu gösterdik ama onlar körlüğü doğru yola tercih ettiler. Böylece yapmakta oldukları kötülükler yüzünden alçaltıcı azabın yıldırımı onları çarptı. Bu Ad ve Semud kavmiyle ilgili <coughs> Kur'an-ı Kerim'de çok yerde geçiyor. Bunlar tabii bir örnek. Bunun gibi binlerce, yüz binlerce hani peygamber de gelmiş, her bir peygamberin sözünü tutmayanlara azap da gelmiş. Ama bunu sadece örnek olarak veriyor Cenab-ı Hak. Semud kavmi geçen anlatmıştık. Onlara Salih Aleyhisselam 3 gün mühlet vermişti. Allah'ın emriyle. 3 gün sonra size büyük bir azap gelecek eğer Allah'a dönmezseniz, Müslüman olmazsanız diye. O az bir topluluk tövbe ettiler, Allah'a döndüler ama çoğunluğu inkara devam ettiler. 3 gün sonra büyük bir deprem oldu ve helak oldular. Şu anda da o deprem olan yer, Semud kavminin olduğu yer duruyor. Nerede? Ürdün topraklarında. Kızıldeniz'in hemen Ürdün tarafındaki kısma yakın bir yerde. Hatta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Tebük seferine geldiğinde oraya kadar gelmişti. Orada biraz konakladılar ve Peygamber Efendimiz'e uyarı geldi. Oradan derhal çıkın. O Semud kavminin laneti uğradığı yerin ağırlığı, havası size de bulaşmasın. Laneti. Yani çok ilginç değil mi? Yani Semud kavmi helak olalı belki binlerce yıl geçmiş. Binlerce yıl geçmiş. Kaç bin yıl geçtiğini bilmiyoruz. Ta Nuh Aleyhisselam'dan sonra gelen bir kavim o. Ama binlerce yıl sonra bile oraya uğrayınca Resulullah oradan derhal çıkın diyor.
Peygamberimiz bu buyruk üzerine hemen sahabesine diyor ki, derhal eğer buralardan su doldurduysanız suları dökün. Hamur filan kardıysanız onları yemeyin. Develere atın, develer yesin. Size bulaşmasın, buradan gidiyoruz diyor. Burada da şunu anlamak gerekir. Allah'ın haramı işlenen yerlerden Müslüman uzak durmalı. Günah işlenen yerlerden uzak durmalı. Aksi takdirde Allah'ın gazap ederse oraya, istediğin kadar ne olursan ol, en takva sahibi bile olsan, eğer sen orada bulunuyorsan, o helak olanlarla beraber helak olursun anlamına geliyor. Onun için Müslüman yasak olan şeylerden, toplumlardan, günah işlenen yerlerden uzak duracak. Yani bir Müslüman içki içilen bir yerde oturamaz. Cırılcıplak avratların, kadınların toplandığı yerlerde, düğünlerde, derneklerde oturamaz. Bizim Müslüman gidiyor, oh, kadın erkek karışık. Zaten kadınlar da düğün dedim miydi, yarıdan çoğunu soyuyorlar, soyunuyorlar. Şeytan habire fit veriyor, aç daha güzel olacağım, aç daha güzel olacağım. Bizim erkekler de, koyu Müslümanlar da oturuyorlar da öyle. Ya Allah gazap ederse sana da gelir yani. Onun için Müslüman şuurlu olacak, bilinçli olacak. Düğün yapıyorsa, hele hele söz sahibi ise, ben düğünümde kadın erkek karışık istemiyorum diyecek. Var mı böyle cesaret? Nerede? Öyle de olur, böyle de olur. Bir karma karışık bir Müslümanlık dünyası var hayatımızda. Kumar oynanan yerlere Müslüman kesinlikle oturmayacak. Hatta geçen söylemiştim. Faiz alışverişi yapılan bankaların önünden bile geçiyorsan hızlı geçeceğim diyor büyük Allah dostu. Bırak orada oturmayı. Para pul işlerin varsa da faize zaten bulaşmayacaksın da yine de o faiz bölgesinde oturayım, çay içeyim, kahve içeyim, lak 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 çene atayım, yok. İşini bitireceğin, alacağını, vereceğini hemen uzaklaşacaksın. Tabii bunu söyleyenler Allah dostları. Ben onları pek bilmem hocam, tanımam. Ben giderim kahvemi de içerim, çayımı da içerim dersen sen bilin.
Biz bunu duyunca mecburen maaşı bankadan çekiyor. Türkiye'de bankalarda da sıra çok olur. Bankanın içinde de oturmak istemiyorum. Başıma iş gelmesin, maneviyatımı bozmasın diye. Gidip numaramı alırım. Dışarıda rapor şeyler, numaralar sürekli attığı gözüküyor. Dışarıdaki kanı benim orada otururum. Öyle beklerdim yani. İçeride beklemeyeyim diye. Niye? Allah'ın haramı işleniyor orada. Faiz. Allah'a ve Resul'e harp açmak gibidir bir ayette. Ahirette faiz alıp verenler şeytan çarpmış gibi kalkacak diyor. Bu ayet arkadaş. Böyle olur mu? Böyle olur mu? Yok. Günümüzde şöyle olur mu? Deme ya. Deme Allah aşkına. Herkes alıyor hocam. Ya isterse 8 milyar insanın hepsi alsın. Allah yasakladıysa sen almayacaksın. Maalesef sevgili kardeşlerim böyle sıkıntılarımız var. Müslüman tam teslim olandır. Adı üstünde teslim olan. İz gâle lehu rabbu eslim gâle eslemtu li rabbil âlemîn diyor değil mi ayette? Ey İbrahim teslim ol Rabbına diyor. Ben alemlerin Rabbına teslim oldum diyor. Müslümanın tarifi bu. Allah yasakladıysa kaçacaksın. Zaruri durumlarda da ne kadar kısa sürede o yerlerden uzaklaşman gerekiyorsa onun hesabını yapacak. Cenab-ı Hak bize şuur versin değerli kardeşlerim. Yani şöyle bir Müslümanlık yok, onu söyleyeyim. Biraz günahlarla da meşgul olak, Allah affeder canım. Böyle bir de şeytan sizi aldatmasın diyor Allah'ın affıyla. Hem de ibadetimizi yapak. İçki içenin yanında oturak, onları da memnun edek. Müslümanın yanında oturak, onlar da memnun. Böyle bir Müslümanlık yok. Müslümanın tavrı belli olacak. Duruşu belli olacak. Senin evladın, benim babam kesinlikle haram işlere müsamaha göstermez diye senin evladın bunu bilecek. Senin evladın, senin kızın açık geziyorsa benim babam çok kızar bunu, Müslümanlıkta bu yok, örtünmemi istiyor diye senden çekinecek. Yok yok, hiç çekinme yok, babam da hiç gülüp geçiyor diyorsa sende bir problem var. Sende bir problem var. Ya çok samimi bir Müslüman değilsin. İşte dikkat edeceğiz değerli kardeşler.
İnananları kurtardık. Onlar Allah'tan korkuyorlardı. Evet, Cenab-ı Hak her zaman için Müslümanları, inananları, kendisine kulluk edenleri sever. Onları kurtarır. Ama günahkarların içinde kalırsa Müslümanlar, o bela onlara da gelir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a birileri sordular. Dediler ki, Ya Resulallah, bazen Allahu Teala bela veriyor, büyük toplumu helak ediyor. O toplumun içinde gerçekten dindar insanlar da oluyor. Onların hali ne olacak? Şimdi mesela deprem oldu, değil mi? 50 binden fazla kişi öldü. Allah'a isyan eden, küfreden asiler ila cehenneme zümera, ebedi cehenneme gittiler o depremde. Ama dindar, namazında, niyazında olanlar ne oldu? Peki ya Resulallah, onların hali ne olacak? Peygamberimiz onlara da şehitlik mertebesi verilir diyor. Cenab-ı Hak bela geldiği zaman ayırt etmez. Yaşın nedir? Kurunun yanında yaş da yanar. Ama Cenab-ı Hak müminlere şehitlik mertebesi verir. Ahirette onlar cennete giderler. Yani bela geldiğinde sadece kafire gelmez. Allah muhafaza. Şimdi biz gayrimüslimlerin içinde yaşıyoruz. Çok iğrenç günahlar işleniyor. Ben biliyorum. Siz de biliyorsunuz. Yani konuşulamayacak derece pislikler var bu beldede. Allahu Teala sabur ismiyle sabrediyor. Ama bir gün gelir gazap eder de büyük bir bela verir, yok ederse burayı, biz de gideriz içinde. Ama biz Müslüman olduğumuz için Cenab-ı Hak bizi alır cennetine kor. O yönden imanımız tam elhamdülillah. Çünkü Cenab-ı Hak biz inananları kurtarırız diyor. Elhamdülillah. Onun için dua edelim değerli kardeşlerim. Bol bol istiğfar edelim. Çok iğrençlikler var ya. Dünya o kadar pisleşti ki ya maalesef. İnsan batırdı. Hayvanların bile yapmayacağı pislikler yapılıyor. Ya domuzların bile yapmadığı pislikler yapılıyor. Cenab-ı Hak uyardı korona döneminde biraz. Biraz uslanıyor gibi oldu millet. Pis yerleri kapattılar. Affedersin, içkihane, kerhane, batakhane, pavyon, bar, oraları kapattılar. Biraz sükunete erdiydi. Korona geçince tekrardan başladılar. Daha beteri.
Allah'ın düşmanları ateşe sürülmek üzere toplandıkları gün hepsi bir araya getirilirler. Allah'ın düşmanları ateşe sürülmek üzere toplandıkları gün hepsi bir araya getirilirler. Nihayet oraya geldikleri zaman kulakları, gözleri ve derileri işledikleri şeye karşı onların aleyhine şahitlik edecektir. Ne müthiş gün o gün biliyor musunuz? Herkes ne yapıyorsa, ne yaptıysa dilinin konuşmasına gerek yok. Gözü söyleyecek, kulağı söyleyecek, eli söyleyecek, ayağı söyleyecek. Yasin suresinin 5. sayfasındaki ayeti hatırlayın. Her zaman dinliyor ya da okuyor. Estağfirullah. El yevme nahtimu ala efvahihim ve tukellimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun. Ne diyor burada Rabbimiz? O gün diyor biz huzurumuza gelenleri hesap gününde dillerini sustururuz, konuşmazlar ama elleri, ayakları, işte bu surede de gözleri, kulakları, derileri dahi konuşur diyor. Nereye dokundu, ne yaptı, ne ettiyse dile gelecek. Hesap gününde dile gelmeyen hiçbir mahluk kalmayacak değerli kardeşlerim. Sen bu Allah rızası için bu halıda oturduysan camiye gelip sabah namazında bu halı bile orada şahitlik yapacak. Ya Rabbi benim üzerimde namaz kıldı bu kişi diyecek. Ne kadar güzel değil mi? Ama pis yerlerde dolaştıysan oranın sandalyesi masası da Ya Rabbi ben iğrenç günah işlenilen yerde bulunuyordum. Bu geldi burada oturdu, burada günah işledi diyecek. Her şey konuşacak, her şey. Kur'an-ı Kerim de konuşacak biliyor musunuz? Şu anda böyle cansız şekilde bir kitap olarak durduğuna bakmayın. O gün hesap gününde insan gibi dile gelecek. Kim Kur'an'a sıkıca sarıldı, okumaya çalıştı, anlamaya çalıştı, yaşamaya çalıştıysa Ya Rabbi çok güzel bir kuldu. Beni hem okudu, hem anlamaya çalıştı, hem yaşamaya çalıştı. Sen bunu affeyle diyecek. Kur'an onun için nur olacak yolunda diyor ayette ve cennete götürecek. Şefaatçi olacak. Ama kim Kur'an'ı attı bir kenara, 8 saat, 9 saat televizyonun karşısında ağzını ayırarak baktı böyle. Kur'an orada duruyor ama ha. 5 dakika bakma yok. Orada duruyor Kur'an. Günleri böyle geçti, öldü gitti. O Kur'an diyecek ki Ya Rab bu zalimi iyice yak. Ben orada hapsetti, ne baktı, ne anladı, ne okudu. Anca televizyonu ağzını ayırdı. Öyle filme, diziye, habere.
Ya Allah aşkına ya. A kanalından B kanalına, B kanalından C kanalına, C kanalından D kanalına. Aynı habere bakıyor adam ya saatlerce ya. Kur'an'da dünyaya, ahirete, her şeye ait yüzlerce, binlerce haber var. Bir tane de Allah'ın kelamının haberine bak. Hep gavurların, insanların uydurdukları çoğu da yalan haberlerle uğraşıp durma ya. Maalesef değerli kardeşlerim, toplumun geneli bu. Ben size konuşmuyorum yani. Biliyorum telefon kaydediyor. Binlerce kişiye gidiyor. Onun için konuşuyorum. Ya biraz kendinize çeke düzen verin ya. Allah'ım ya Rabbim. Ben söylediğim bir söz var. Bunu kulak ardı etmeyin Allah aşkına. Bir kimse günde 10 dakika Kur'an'la meşgul olsa, anlamaya çalışsa vallahi alim olur ya, alim. Çünkü Kur'an derya. Okudukça açılır, okudukça açılır. Alim olur, kamil olur, arif olur, muttaki olur. Ne oluyorsa bize bilmiyorum. Kur'an'dan uzak yaşamaya, Resulullah'ın sünnetinden uzak yaşamaya sanki söz vermişiz gibi elimize kitap aldığımız yok. Ya sadece hocalara ait değil ki ya bu din. Yani günde hiç olmazsa bir defa alın. Bak ben yemin ediyorum günde en az 3-4 defa elime alırım bu mübarek kitabı ya. Doyulmuyor da, eğer tadını bir alsanız doyulmaz. Öyle ayetler gelir ki bazen, ya ben 10 defa okudum belki bu ayeti ama şimdi yeni anlamışım daha. Sanki yeni nazil olmuş gibi, yeni vahyolmuş gibi gelir insana. Size de aynı olur. Kur'an öyle bir kitap ki açılır sürekli. Denize girdikçe nasıl derinleşir? Öyle derinleşir. Mübarek bir kitap. Rabbimiz bizi Kur'an'la hemhal eylesin inşallah. El Fatiha.